Sessiz bir köşede ağlayanların gözyaşlarını içtin. Dünyadan geçerken hayatın oldu gül ve zehir. Bu yüzden mutluluklara ve sevgiye karıştın. Bir kalp verdiysen bir kalp de aldın. Ne zaman, ne zaman yolunu kaybetmiş bir çiçek gördüysen, ne zaman sevdiysen birini, açtıysan kollarını, cennettesin. Her şey seni sana hatırlatmak içindi. Acıyla boy ölçüşülmez, mutlulukla yarışılmaz. Anladın. Anladın, daha iyi bir dünya yok kendi olmanın dışında. Her şeyi kalbine kaydettin. Bu yüzden avucunu açtığında uçup giden bir kelebektir ömür dedikleri. Ürkek bir kuş, incitilmeye gelmez. Çekiliyor içine, sönüyor lambaları bir bir evlerin. Bağırışmalar, çağrışmalar, neşe, kahkaha ve pişmanlıklarla geçermiş hayat dedikleri. Her hatayı kendinde bulmaya gücü yetmezmiş insanın. Aynı şeylere defalarca gülebilir ama aynı acılara bir daha ağlayamazmış. Aşkta, aşkta varlığını arayan sevgisinden şüphe etmiştir hep. Ne zaman bir yol ayrımında bulsak kendimizi, bıçaktır,üstelik keskin. Sevgi ise kanatlarının olduğunu bilmekmiş. Aşksa tüm bildiklerini unutmakmış.